Yeşilyurt'umuzda, Çırmıktı'mızda, eski yerleşim yerimizde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Biz burayı özellikle Malatya'mızın, Yeşilyurt'umuzun kültürüne hizmet etsin. Gelecek olan nesillerimiz de geçmişteki insanların yaşayış şekillerini öğrensinler diye restore ettik. Aynı zamanda da kültürümüze hizmet eden bir hale getirdik. Çünkü burada daha önce müze yoktu. Şu anda Yeşilyurt'umuzda 8 tane müzemiz var. Burada daha önce kahve ile ilgili ürünler ön plana çıkartılmamıştı. Burada tamamen kahve ile ilgili ürünlerin olduğu 44 yıl hatır kahve konağı var. Hem de atıl olan insanların artık böyle terk ettiği, unuttuğu yerleri, sokakları, caddeleri, evleri bu şekilde dizayn ederek kültürümüze kazandırmış olduk. Sizleri de burada görmekten dolayı duyduğum mutluluğu tekrardan ifade ediyorum. İnşallah memnun kalırsınız. İnşallah sizlerin de önerileri, destekleri ve burayı gördükten sonraki izlenimleriniz ve başka misafirlerinize de anlatmanızla burada daha çok değer kazanacak, daha çok misafir çekecektir diyorum.